Konuşmak ister misin? Oturabilir miyim?
Hayırdır Mehmet? Uzun mu oturuyorsun yoksa uyuyor musun?
Yok amirim, öyle beklerken şey işte.
Kimse yok mu senden başka?
Yok, onlar operasyona gittiler. Siz niye geldiniz? Biz haberdar edecektik sizi.
Önce bir eve uğradım. Kızın üstünü örttüm. Ne yapacağım oğlum evde? Gel bir yumurta kırayım diyecek bir insan mı var?
Yani haddime değil tabii ama uyuyaydınız.
Yatak soğuk Mehmet. Gel koynuma da seni ısıtayım diyecek bir insan mı var? Ha? Sen ne yaptın lan? Nişanlandın mı?
Amirim biz nişanı yaptık. Kurdeleyi siz kestiniz. Sonra biz ayrıldık.
Of, benim kafa tamamen sıfırladı. Desene ulan önce kendi kurdeleni kes diye.
Yok canım hiç es.
Oo, nihayet kimsesizler toplandı bir araya geldi. Peki sen? Londra'da bulamadın mı bir John ya da bir Jonathan?
Yani
Gerçi bulsam burada ne işin var değil mi? Kendinizi yalnızlığa alıştırmayın. Yaşınız genç kızım. Sonra klimanın üflediği havayı sıcaklık sanırsınız.
ben pek sıcak sevmiyorum.
Anladım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.